Yeni ürünümüz Naviin Smart Box'ı sizlere anlatmak istiyorum. Sıradaki aracımız yeni kasa Toyota Corolla. Aracın orijinalinde mevcutunda fabrikasyon ünite olan, e, dokunmatik ekran ve CarPlay özelliği barındıran yeni nesil üniteye sahip. Ve aracımızda Naviin Smart Box'ı testlerini yaptık. Çalışır halde videolarını sizlere anlatmak istiyoruz. E, merak eden müşterilerimizin sıkça sorulan sorulardan bir tanesi. Naviin Smart Box'ın büyüklüğü gördüğünüz gibi. Bu kadar. Sadece arabanın U S B portundan kendisi kablo içerisinde, kutu içerisinde çıkan kabloyla bağlantı yapıyorsunuz. Mevcut ekranda dokunmatik panelde istediğiniz şekilde cihazı kontrol edebiliyor, test edebiliyorsunuz. Ve U S B'nin içerisindeki dosyaları kullanabiliyor. Aynı zamanda YouTube'dan video izleyebiliyorsunuz. Ve bunun haricinde internet üzerinden yaptığınız uygulamaların hepsini kontrol edebiliyorsunuz. Play Store üzerinden istediğiniz uygulamaları, istediğiniz dosyaları yükleyebiliyor ve programları kullanabiliyorsunuz. T V programı, radyo programı olsun. Bunun yanı sıra tekrar anlatmak istediğim gibi aynalamayı çok soran müşterilerimiz var. Yani, e, iPhone'da görüntü aktarma ve Samsung'da görüntü aktarma olayı nasıl oluyor diye. Zaten internet paketini paylaşım açtığınızda cihaz sizin isteklerinize cevap veriyor. Ama bunun dışında mobil ekran bölümümüzde Android'i kabloyla, iPhone'u da kablosuz aktarabiliyorsunuz. Cihazımız sorunsuz stabil çalışıyor. Ee, anlatmak istediğim en büyük detaylardan bir tanesi, arabanın hiçbir yerini sökmeden, plastik terimine zarar vermeden, arabada bir işçilik yapmadan montaj kullanıcı tarafından bir saniyede U S B portundan yapılıyor. Naviin Smart Box'ımızın büyüklüğü bu şekildedir. Kutu içerisinden bu şekilde çıkar. Bir de U S B kablosu çıkar. Bağlantıyı kendiniz yapabiliyorsunuz.